Ha sizin gözünüzü korkutayım. Bakın hesabını kullandıranlar, bu kumar siteleriyle para alışverişi yapanlardan bir kısmı şu anda hapiste. Cezası az ama yine de hapiste. Yani sonuçta bir sabıkanız olacak. Yarın öbür gün organize suça sokarlar bunu. Daha büyük gözdağı verirler. Ama bunlara mani olmanın yolu bu değil. Bunlar çok faydalı olaylar. Yani polis, devlet bunları yapmaya devam etsin. En azından insanlar, hele hele bizim insanımız korkmadan hiçbir şey anlamıyorlar. Korkun abi. Yarın başınıza bir iş gelir diye korkun. Gelir mi? Gelir. Ama bunun daha ötesinde ölürsünüz. Arkanızda da felaket bırakırsınız. Yazık olur. Sadece size yazık olmaz. Borç aldığınız, size kredi kartından para vermiş arkadaşınıza yazık olur. Sizi okutmak için size okul parası verdiğini zanneden ya da ondan habersiz parasını çaldığınız annenize babanıza yazık olur. Bütün her şeyinize yazık olur. Hayatınıza yazık olur. İşin özeti bu.